Bu yakınlığı böyle öğreneceğiz. Şimdi arayalım. Her yakınlık istifade ediyorsun demek değildir. Kişiye göre değişir. Uzaklık yeri gelir çok daha makbuldür. Şimdi şöyle düşün. Sultandan himmet alıyorsun değil mi? Sultanın dibinde olsam bu aldığım himmet kesilir. Yeni himmet alırım ama o yakınlık himmeti şimdi bu uzaklıktaki aldığım himmetinden gelen ilim kesilir. Rabbil Alemine yani dönüş, biliş, anlama hikmetlerinden mahrum kalırım. Direkt otomatikman sultana kilitlenip o şekilde takılmam lazım.
Hmm.
Ama Allah'ın takdiri öyle olmadığını bilmezsem ne yaparım? İşte yakındır vesveselenirim.
Hmm.
Yakındakiler kıymetli, uzaktakiler demek ki ben kıymetsiz. Bak hemen yıkılırım. Ama bunları bildiği zaman bazılarına yakınlık fayda verir ama bazı yakınlar uzaktır. Ama bazı uzaklarda uzaktır ama içlerinden bazıları da yakındır. Sistem böyle çalışıyor. Yüce Allah'ın sistemidir bu. Mürşitlerin de nazarı böyledir zaten. Şimdi uzaksın, kalbin aslında gönlün ondaysa o seni Allah Celle Celaluhu uzakta pişiriyor.
Hmm.
Mürşit senin orada nazar ediyor. Ama dediğim gibi uzaksın uzaksın. Bak o moddaysan zaten sorun yok ama uzaktasın, kalbine erva üzerine ilhamla ilim nasihat geliyorsa sen zahirde uzaksın, manada yakınsın. Çünkü niye bu nasihatler kalbe nereden geliyordu? Allah'tan Sadat'a, Sadat'tan Sofisine. Kayda böyle değil miydi?
Evet.
Şimdi bak yakınım. Şimdi bunları bilirsem şeytan beni nasıl kandıracak? Kandıramaz. Ama bunları insan bilmediği zaman deyimleri ne oluyor? Hikmet bilmediği zaman insan ne yapıyor? İşte diyor ki keşke yakın, hep yakında olsam. İlk geldi duygu güzeldir. Her sofinin zaten gelmesi gerekiyor. Bu geliyordur da zaten. Keşke sultanın yakında olsam. Güzel. Ama sıkıntı şimdi nefsin hakikatlerini öğreniyor muyuz?
Evet.
Esvelinden emmarenin keşkesine vereceği cevabı düşünsene. Çıkamaz işin içinden. Bu sefer vesvese evama düşüyor. Bu sefer şeytan bırakmıyor. Üçüncü kademeye geçiriyor. Bu sefer de isyana düşürüyor. İlerliyor. Vesvese ne yaptı? Girdi. Kişi aldı. Emarenin esvelin kaçamaz. Alıyor vesveseyi, sahiplendi mi? Peygamber Aleyhisselam dedi ki fırtınaya dönüşüyor. Bunları bilmediğin zaman ehl-i sünnet itikadı, inancı bak böyle gelecek, kalbe gelecek. Yani kalbe geldiği zaman bak ne oluyor? Rehber oluyor bana.
Ha,
Alanım ya, rahatım. Ama şimdi şu anda senin yüzünü çevirdi, bak sen de şu anda alansın, anladın. Bu kadar basit. Döndüğün zaman ne yapacaksın?
evet ya.
Emmare olarak yorum yaparsan yanarsın.
Ama bunları ne oluyor? Bak Allah Celle böyle öğretiyor. Şimdi öteki türlü bunları keser. Yakın olsan. Yakın olduğun zaman hizmetle meşgul olacaksın ona karşı.
Evet tabii.
Kıpraşmadan, o da bir irşat terbiyesidir. Hizmet ehli olacaksın ama ölene kadar olacaksın. Kurtuluş istiyorsan. Kalbin oynamayacak. Zordur yani, o da zordur. Ama bak burada Rabbil Alemini bilme var. Neden hikmetleri bilme var. Bu çok kıymetlidir, bu da kıymetlidir. Ama unutma, Esvelin ve emmare sabit kaldığı sürece o zaten yakın da olsa uzaktır, uzak da olsa uzaktır.
Hmm. Bizim için.
Şu anlatılanlar gibi değil. Ama bak şimdi biz ne yapıyoruz bu anda? Sohbet, nasihat ediyoruz değil mi birbirimize? Ne oldu? Yakınlaşıyoruz. İlimle Allah'a yaklaşırsın.
Evet.
Zanla Allah'a yaklaşanlar kimlerdir? Esvelinlerdir, emmaredir. Bunlar zanla. Ama hakiki levvame ve sonrasındaki yolcu da böyle ilmi yakından. Bak ne güzel nasihat geliyor değil mi? Bak ne kadar yaklaşıyor Allah bize, bizi ona çeviriyor. Mürşide andırıyor. Bunlar yakınlıktır. Ama nedir? Daha daha da kuvvetlenecek. Çünkü bu bir yandan seyirli sülük olurken bir yandan da iman kalpte nuru artmaya başlıyor. Yani Şafi'de artıyordu galiba. Yok, Şafi'de artıyordu, bir yükseliyor mu? Yani ikisi de aynı kapıya çıkıyor da yani biraz ince teferruat var şimdi tam girmeyeyim ona. Ne oluyor? İman artıyor. Kuvvetleniyor. Ya da Hanifi mezhebine göre ne yapıyor? Günahlar azaldıkça iman nuru aydınlığa çıkıyor. Daha parlak olmaya başlıyor gibi bir şey yani böyle. Ne oluyor işte bu kademe kademe. Kademe kademe. Zaten mürşidin maksadı neydi? Ya tutacak Sofya'yı ya irşad edecek, iki bölüm. Tuttuğu zaman muhakkak uzak da olsa bir adam hizmete yapışacak, hizmeti hiç bırakmayacak. Oradaki imtihanlarını yaşayacak. Hizmet ehlinin imtihanı bizim buradaki gibi değil. Orada sadakat gösterecek. Orada şeytan geldiği zaman ben olmazsam işte kendi kendine varlık iddialarından sakınması lazım. Çünkü sonunu görmek çok zor. Orada. Sonunu görmesi lazım adamın. Yani nasıl bir şey? Öyle bir sistemde hizmete girecek. Çoluğu çocuğu da ardından hizmetiyle olacak filan falan, uzun teferruatlı iş. Öyle herkese nasip olmuyor bu işler.
He,
Yarbayın şimdi düşün, çocuğu yoktu da yani diyelim ki şeyin Doktor Ahmet Çağlı, bak çocuklarına bak hizmette devam ediyorlar.
tamam.
Silsile gibi. Makbul örneğin o en son ölen rahmetli abi neydi? Hacı Istık abi. Bak bunlar hizmet ehli, orijinal. Bunlar anladın mı? Bunlar sonuna kadar getirmişler. Ama öne geliyor 5 yıl, 10 yıl sonra kopuyor, uzaklaşıyor. Bir imtihan oluyor, kopuyor, gidiyor. Bak onların makbul olmuyor. Riskli ama bu şekilde irşad edildiğin zaman bu daha farklı. Bunda örneğin gene hizmet ediyorsun. Bak bu da bir hizmettir. Sen bana, ben sana. Bak bu hizmettir.
He.
Anladın mı? Ama nedir? Oradaki gibidir. Ama burada sofiliği öğreniyorsun.
Kendini öğrenmeye başlıyorsun. Kendini öğrendiğin nispetince Rabbil Alemini öğrenmeye başlıyorsun. Bak buralara girmeyip de direkt Rabbil Alemini öğrenmeye girişenler var. Paramparça oluyorlar. İlkokulu anı tövbeden sonra ne dedik? Çocuk, bebek, gençlik, bunlardan haberi yok ki. Direkt gidiyorlar, manaya atlıyorlar. Allah Celle Celaluhu bilmeye çalışıyorlar. Sıfatlarıyla bir triplere giriyorlar. Hepsi helak olup gidiyor. Çok tehlikeli. Ama bu şekilde bak ne kadar güzel değil mi? Ya bu şekilde güzel. Niye? Al haberi Kur'an'dan, sünnetten. O yüzden yani yakınlığı unutma. Uzaksın. Şeytan gelir, çok uzaksın der. Hiç aldırış etmeyeceksin. Çünkü o anda ilmini aldın. Hayır. Yakınız. Ama çok yakınız. Bir de unutma. Bak, dinde şu teraziyi hiç unutma. Direkt çok insan burada çok şey yapıyor. Kafası karışık, ilmi de yok, nasihat da almıyor ya insanlar. Ya var ya yoka gidiyorlar.
He.
İman ya var ya yoka gidiyorlar. Tam dibine giriyorlar. Halbuki iman zayıf olabilir kardeşim, vardır. Biraz azıcık daha güçlü ol.
Daha kuvvetli.
Böyle böyle. Ama ne yapıyor? Şeytan kurnaz. Ya iman var ya yok. Doğru bir şey ama ölüm anındaki bir şey bu. Bunu bir koyuyor, bunu bir koyuyor.
Ha.
Adam bende var, var kamil oluyorsun. İman varsa sorun yok kardeşim. Teferruatın yok ki, bunları bilmiyorsun ki, kalbine akmıyor ki ilim. Bak uzağım, ne kadar yakınım.
Evet.
Çünkü niye? Şöyle düşün. Hakikatin bana ölçüyorlar. Mutmain miyim? Değilim. O zaman bu kalbe nasıl gelebilir bu? Niye sana gelmiyor? Niye şuna gitmiyor da bu kalbe bu ilim geliyor? İlim zaten söylüyor bunu. Mürşidin ervanından. Bak yakın. Ama bu yakınlık demek değildir bir yarbay gibi yakın. O vaktinde şeyhine, bir Doktor Ahmet Çağla abi gibi yakınlık değil bu. Ama bu yakınlıkta yakınlık. Ne anlattık? İman arttıkça belki Allah Celle Celaluhu böyle devam eder, mutmain ederek gidebiliriz. Bilmiyorum. Orada ne diyorum? Yasak zaten. Allah'ın takdiri ilahisini seyredeceğiz. Biz neye dikkat edeceğiz? Zahirdeyim ben, şeriata dikkat edeceğim. Edebiyatı şeriat yok bizde. Öyle şeriat diyeceğim, içi boş. Öyle bir dünya yok. Şeriatı bilerek. Haram yani helali bilerek yaşayacağım. Mezhebim ne? Hanifi değil mi? Hanifi'yi bilerek yaşayacağım. Anladın mı? Öteki türlü böyle zandan olmaz. Öyle çünkü oradan zaten nedir zaten? İrşad nerede başlıyor? Levamede başlıyor. Emmare tutulursun, esfelinde kovulmuşsun zaten. Ne zaman levameye dönersin esferinden, tutulursun. O da güzel.
Evet.
Unutma. İrşad levameden sonra başlar. Emmarede olmaz. Böyle bilesin.